Ne yapıyorsunuz? Bebeklerim. Bismillah. Dur, yavaş geliyorum. Gel. Gel bakayım. Merak ettiniz mi beni? He? Merak ettiniz mi? Gel. Bismillah. Aman o neymiş? Takıldık. Dur. Diken. Gel, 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 gel. Gel bakayım. Gel. Merak ettiniz mi beni? Hı hı. Bugün pazar. Abo gel, gel, gel. Kardeşinle kavga etme. Kocaman oldunuz. Bugün pazar arkadaşlar. Ee, gidemediğimiz. Yok, yok işte. Şşt, bak küserim. O kardeşin senin. Kara gözlüm. Bu tel örgülerin dibinde büyüdüler. Yaz kış. Karda kışta. Hı. Hı. Yok ya. Hı. Kendi önünden ye. Şşt. Aa, çok ayıp. Gel. Sen doğru durmayacaksın. Gel. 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 Heh. Aferin. <laughs> Hadi sen git orada ye. Heh. Yazık kardeşin de orada yesin kızım. Şşt.
Gel canım. Gel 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 gel. Gel, ne oldu? Ne oldu? Gel. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Üzerine bastı herhalde. Gel. Gel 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 gel. Gel, neredesin? Dur, sana da vereceğim kızım. Gel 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 gel. Ufaklık nereye gitti yazık? Gel gel gel. Kardeşin nerede? Dur dur. Gel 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 gel. Al kızım. Kardeşin nerede? Gel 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 gel. Zaten hep bu aklıma geliyor hani gelirler, kalan bir tane alır giderler, son bir tane kalır. İnşallah öyle değildir de yaparlar mı yaparlar. Gel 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 gel. Tamam tamam tamam. Tamam, sana değil sana değil sana değil. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Vay gel gel, sana değil gel. Gel. Gel, bu nereden çıktı? Sen nereden çıktın kuzum lan? Tamam gel. Hı, gel. Gel. Kurban olurum seni yaradana. Yok mu kardeşim nerede? Ha? Yarın sabah bakarım da. Yok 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 yok. Yok.
Gel. Gel. Dur. Bugün pazar. Yetişemediğim yerlere geldim. Kardeşim biri mi aldı? Hı?